Güzel arkadaşlarım, sayın arkadaşlarım. Video izlerken yorumlara mı bakılır, video bittikten sonra mı yorumlara bakılır? Hı? Hı? Yorum bak dedim tamam bakacağım diye video bitsin ineceğim bakacağım. Video bitmeden yoruma nasıl bakmamı bekliyorsunuz ya? Ama oğlum video bitsin, bitince yorumlara <laughs> bakacağım. Anlıyor musun kanka? <laughs>
Bağırma abi. <laughs>
Lan sonuna bir şey koydun mu? Ne oldu ya? Anlamadık ben senin yaptığını. Eline sağlık kardeşim. Ama dedim yorumlara bakacağım diyorum, hala ısrarla yazıyorlar yani. Haklı, haklı.